Merhaba çocuklar. Bugünkü oyunumuzun adı Patates Adam. Şarkımızı söyleyeceğiz ve aralarda hareketlerini yaparak heykel alacağız. Haydi başlayalım. Patates adam, patates adam, kollarını kaldırmış, öylece kalmış. Hiç kıpırdamadan heykel oluyoruz. Patates adam, patates adam, kulaklarını tutmuş, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, kaşlarını çatmış, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, burnunu tutmuş, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, saçlarını tutmuş, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, yanaklarını şişirmiş, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, omuzlarını çekmiş, öylece kalmış. Omuzlarım yok, omuzlarım kayboldu. <laughs> Patates adam, patates adam, parmaklarını şıklatmış, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, sarma karayı yapmış, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, ellerini saklamış, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, ayaklarını vurmuş, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, kollarını bağlamış, öylece kalmış. Evet, oyunu isterseniz farklı hareketlerle şekillendirebilirsiniz. Artık orası sizin yaratıcılığınıza kalmış. Hoşça kalın.